Her on yılda bir ortalama darbe ve muhtıra dönemlerine denk gelen dön-, e, zaman dilimlerinde Sayın Cumhurbaşkanı önemli siyasi görevlerde bulundu. Bizim, e, komisyonumuz öncelikle üç alt komisyondan oluşuyordu ve bu komisyon çalışmalarını, e, paralelinde başladık kendisine sorularımızı yöneltmeye. bin dokuz yüz altmış ihtilali ve yetmiş bir muhtırası ile birlikte önce alt komisyonumuz altmış ihtilalinden başlayarak sorularını yönelttiler. Devamında bin dokuz yüz seksen darbesi ve alt komisyon üyelerimiz kendisine sorularını yönelttiler. En son yirmi sekiz Şubat üzerinde bir değerlendirmeye başladık ama, e, takdir edersiniz ki bu zaman çok kısıtlı bir zaman oldu. E, sanıyorum bizim açımızdan tamamlanamadı. E, Cumhurbaşkanı da tamamlanamadığı konusunda hemfikir. Tekrar bir dört saat siz yorulmazsanız ben sizi bekliyorum dedi. Benim için bunlar zevktir dedi. Ama son söz olarak şunu söylüyorum. Mecliste böyle bir komisyon kurulmuş olmasının, bu iradenin, e, ortaya çıkmış olmasını çok önemsediğini söyledi. E, hangi gerekçeyle olursa olsun, ne sebeple olursa olsun demokrasinin askıya alınmasının, e, savunulabilecek hiçbir yanı olmadığını söyledi. Genel olarak bir değerlendirme yapıyorum şu anda. Aynı zamanda demokrasiye her zaman sahip çıkma iradesinin çok güçlü olamayabileceğinden söz etti. Belli dönemler vardır ki yani insanlar korkabilir, bu korkunun da anlaşılması gerekir dedi. Dolayısıyla dönemlere göre bir değerlendirme yapmak gerektiğini ama bugünkü koşulların olmadığını, dolayısıyla demokrasiye sahip çıkma konusunda bugünkü kadar güçlü olmadıklarını, siyasilerin güçlü olmadığını söyledi. Ama son söz olarak şunu söyleyebilirim ki her hal ve şartta darbeler kötüdür ve ülkemiz bir daha asla böyle dönemler yaşamasın. Çünkü altmış ihtilali olmasaydı Türkiye bugün çok farklı bir yerde olurdu, eğer ülke başbakanını asmış olmasaydı dedi. Benim şimdi çok uzun bir toplantıdan belki çok kısaca özetleyebileceğim bunlar. Belki görüşmelerimiz konusunda daha ayrıntılı bilgileri daha sonra tutanaklara alındı görüşmelerimiz. Sizlerle paylaşırız diyorum. Hepinize ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Efendim ikinci bir ziyaret olasılığı var mı?
Var, evet var.
Ne zaman olacağı belli oldu mu efendim?
Belli değil, hayır belli değil.
En azından yakın zamanda mı olacak, bir hafta on gün içerisinde mi?
Hayır, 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 hayır. Bir çalışmalarımız biraz daha ilerlesin. Sormak istediğimiz ama soramadığımız çok soru kaldığı için böyle.
Şöyle diyebilir miyiz efendim? altmış, yetmiş bir ve seksen tamamlandı. yirmi sekiz Şubat ayağı eksik.
Aslında hiçbirisi tamamlanmadı.
Hayır hayır öyle değil.
Hiçbirisi tamamlanamadı.
Hayır değil.
Bütün süreçlerle ilgili detay sorularımızı iletemedik.
Bütün süreçlerle.
Genel değerlendirmeler ve şey sorularındaydık.
Peki efendim.
Bir sonraki randevu ile ilgili bir tarih var mı?
Diğer isimlerle efendim.
Tarih veremiyorum arkadaşlar şu anda, evet.
Peki efendim, on iki Eylül davası ile ilgili Sayın Demirel'in müdahil olmama e, yönünde bir e, iradesi vardı.
O konu sizler, onları basın mensuplarının soracağı sorular arkadaşlar.
Bununla ilgili bir soru yöneltildi mi?
Biz on iki Eylül ihtilaline ilişkin çok daha farklı sorular sorduk.
Diğer isimlerle ilgili bir gelişme var mı efendim?
Peki. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Çok sağ olun.